Özellikle büyük şehirlerde önemli bir ihtiyacı karşılayan taksiler profesyonelleşiyor. Halen devam eden durak uygulaması daha kurumsal bir yapıya bürünecek. Yeni sistemle taksiler tek bir merkezden yönlendirilecek. Müşteriler bu merkezi arayarak ya da mesaj atarak taksi isteyebilecek. Taksilere konacak akıllı taksimetreler yolcuya pek çok konuda hizmet verebilecek. İşte yeni sistemin ayrıntıları.
Önce ücreti ikiye katlayan gece tarifesi uygulaması sona erdi. Şimdi de sıra akıllı taksi döneminde. Bir başka ifadeyle duraklarda uygulanan sistem daha profesyonel kurumsal bir kimlik kazanacak.
Taksiler artık şirketleşiyor. Taksiciler bundan böyle tek çağrı merkezinden gelen bilgilerle yönlendirilecek. Bu merkezden gelen bilgiler doğrultusunda müşterilerini taşıyacak.
Bu sistemle taksiciler artık tek bir çağrı merkezinden yönlendirilecek. Müşteriler söz konusu merkezi arayarak ya da mesaj atarak bulundukları adrese taksi isteyebilecek. Ayrıca bu sayede kısa mesafede yolcu almak istemeyen taksiciler de denetlenmiş olacak.
Ve taksici tamamen çağrı merkezinden gelen iş emirlerine göre hareket edebiliyor. Yani buraya telefonla, SMS'le gelen çağrıları cevaplayıp bu taksi çağıran müşteriye en yakın olan taksiciyi çağrı merkezi yönlendirmiş oluyor. Dolayısıyla ne zaman kaybı oluyor ne boş sefer olmuş oluyor ki trafikten de boşta gezen taksileri bu dolayısıyla çekmiş oluyoruz.
Müşteriler sürücünün kimliğini, taksinin plakasını, ücreti ve yol bilgilerini arka koltuktaki ekrandan görebilecek. Yolculuğun bitmesiyle sistem otomatik fiş kesecek. Ödeme nakit, kredi kartı, cep telefonu ve internet üzerinden olabilecek.
Belli olmadığı için 34 numara ne diyor?
25 kuruş.
Ayrıca müşteriler takside unuttukları eşyaları çağrı merkezi aracılığıyla geri alabilecek. Sürekli kayıt halinde bulunan güvenlik kamerasıyla hem yolcu hem de taksi şoförü hırsız ve benzeri olaylara karşı da güvende olacak. Yeni sistem müşterilerin yanı sıra taksi sahipleri ve sürücülere de avantajlar sağlıyor.
Biz bu sisteme üye olan taksilere taksimetrenin haricinde işte o taksi içerisinde oynayan reklamdan dış cephesine alınan reklama kadar yedek parçasından, çünkü biz taksicilere bir tamirhanede işçilik ücretsiz tamir hizmeti de vereceğimiz için yedek parçadan bu tip ekstra kazançlar da sağlayarak karlılıklarını arttıracağız. Taksiciler açısından getirileri çok iyi düzeyde olacağına inanıyoruz.
Sayın